Şimdilerde sevmeyi ayaklar altına alanlar sevdim diyor. Oysa ki sevmenin özünü anlamadan seviyorum denilmemeli. Hakiki seven insan, sevdiğiyle kimi zaman çocuk olur, çocuklaşır. Hani güldürür, eğlendirir, sevdiğini mutlu eder. Bozkırda özgürce koşan taylar gibi sevinçten uçurur. Gönlünü paylaşır, yoldaşın hakikisi olur. Her an yanında olur. Onunla hayat bulur işte. Ona yaşlanır, umut eder.
Çağırır çağırır.